Sokak hayvanlarının her mevsim özgürce yaşamlarını sürdürebilmeleri için mücadele veren Buca Belediyesi kış hazırlıklarına başladı. Buca Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü sonbaharla birlikte can dostların barınma ihtiyacını karşılamak için kedi evi üretimine başladı. Sokak kedilerinin kış aylarında soğuk ve yağışlı havadan korunmalarını sağlamak amacıyla kullanılmayan araba lastikleri birer yuvaya çevrildi. Sıfır Atık projesini de desteklemek amacıyla yürütülen projede ilk etapta 20 adet kedi evi hazırlandı. Evler kent merkezindeki parklara konumlandırılarak can dostlara güzel yuvalar oluşturuldu. Kedi evi çalışmasının yanı sıra can dostları için dayanıklı betondan mama ve su kapları da hazırlandı. Toplamda 50 adet temin edilen beton kaplar beslenme odaklarına verilen zararı ortadan kaldırmayı hedefliyor.